Herkese merhaba, adım Sarya Nurcan Kaya. BASE'e Ankara'dan katılıyorum. Hacettepe Üniversitesi Heykel Bölümünde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Bu yıl Bölgesel Fragmanlar Serisi Sur adlı video çalışmam ile BASE'deyim. BASE'de olmak benim için çok keyifli, aynı zamanda besleyici bir süreç oldu. Bölgesel Fragmanlar Serisi Sur adlı video çalışması iktidarın kamusal alanlara müdahalesiyle yıkılan mekanlarla birlikte yok edilen anılara yöneliktir. Çalışmada kuş bakışı sur krokisi kumaş üzerine kırmızı iplerle tekrar işledim. Kumaşa işlenen sur krokisi bellekte kalan yıkım görüntülerinde olduğu gibi tek tek sökülerek deforme edilmiştir. Performans boyunca sökülerek deforme edilen kroki, bellekte yer edinen olguların birer iz düşümü gibi ele aldım. Çalışma iç dünyanın bu anlamda bir yansıması olduğu kadar aslında bir yanıyla da arşivsel bir nitelik taşımaktadır.